Merhabalar arkadaşlar. Ritim dersleri serimizde bu derste folk ritmini işleyeceğiz. E, folk ritmi dört zamanlı bir ritim arkadaşlar. dört dörtlük bir ritim. dört dörtlük mükemmel bir ritim yahu. Ay, neyse. dört dörtlük bir ritim. dört zamanlı ne demek? Yani dört vuruşta bir başa dönüyor demek arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört şeklinde dört vuruşta bir ritmimiz başa dönecek. Ama bu vuruştan kastım elimle gitara yaptığım vuruşlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bu müzikal anlamda zamansal vuruşlardan bahsediyorum. Anlaştık mı? Müzikal anlamda zamansal vuruşlardan. Şimdi e, gelelim folk ritmine. A M akorunu bastım. Folk ritminde e, ne demiştik? Ritimlerde teller ikiye ayrılır. Üst üç tel bas teller, alt üç tel tiz teller. Anlaştık mı? İlk vuruşum bas tellerde aşağı doğru. İkinci vuruşum tiz tellerde aşağı doğru. Üçüncü ve dördüncü vuruşlarım tiz tellerde yukarı yukarı. Ardından tiz tellerde aşağı ve son olarak tiz tellerde yukarı. Yani aklınızda şöyle tutabilirsiniz. Sadece ilk vuruşum bas tellerde, diğer bütün vuruşlarım tiz tellerde geçiyor arkadaşlar. Bu bir. Bir ikincisi iki aşağı, iki yukarı ve ardından ikisinin karışımı olan aşağı yukarı. Anlaştık mı? İki aşağı, iki yukarı, aşağı yukarı. Bakın. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Tekrar ediyorum. Siz de benimle beraber yapın. üç, dört. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı. Tekrar. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı.
Bunu yaptık mı? Tamam. Şimdi gelelim folk ritminin temposunu oturtmaya. Folk ritminin temposunu ben şu şekilde aklımda tutuyorum. Düm tekke ke tekke. Tekrar ediyorum. Düm tekke ke teke. Komik ama gerçek. Siz de benimle beraber tekrar edin. Düm tekke ke teke. Doğru tekrar edebildiniz mi? O zaman artık Muhittin Canan Seyirt tarikatındansınız. Ayinlere başlıyoruz. Hazır mıyız? Şimdi A M basalım. Bir de A M basılıyken bu tempoyla el hareketlerimizi yapmaya çalışalım. üç, dört. Düm, tekke, ke, tekke. Tekrar ediyorum. Düm, tekke, ke, tekke. Şimdi eğer yapamıyorsanız, kaçırıyorsanız ritmi, videoyu durdurun. Birazcık kendiniz çalışın. Ardından bana eşlik etmeye çalışın. Anlaştık mı? Çünkü şimdi akor geçişleriyle birlikte yapacağız. Hazır mıyız? Her zaman olduğu gibi sırasıyla A M, E, A M, D M, A M akorlarını kullanacağız. Son, iki, üç, dört. Düm, tek. Düm. E. A M. D M. A M. Anlaştık mı? Umarım anlaşmışızdır arkadaşlar. Folk ritmini bol bol çalışın. Neden? Çünkü gitarlı, gitarda çalınan şarkıların belki yüzde doksan beşi, bakın çok büyük bir oran söylüyorum, yüzde doksan beşi folk ritmiyle çalınıyor arkadaşlar. Tamam. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Akıllı olun. Adamın asabını sinirlendirmeyin. Öpüyorum.